Türkiye'de bazı kayıplar sadece yakınlarını değil, tüm toplumu sarsan acı olaylara dönüşmüştür. Bu olaylardan bazıları ünlü kişilerin kaybolduktan sonra cansız bedenlerine ulaşılmasıyla daha da dramatik bir hal almıştır. Genç müzisyen Onurcan Özcan, 2018 yılında İstanbul Şile'de arkadaşlarıyla denize açıldıktan sonra kaybolmuştu. YouTube'da yayınladığı şarkılarla geniş bir kitleye ulaşan Özcan'ın teknelerinin alabora olmasıyla denize düştüğü anlaşıldı. Günler süren arama çalışmalarının ardından Özcan'ın cesedi denizin metrelerce derinliğinde bulunmuş, genç yaşta yitirilen yetenek müzik dünyasında büyük üzüntü yaratmıştı. Benzer şekilde Muğla'da üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'in kayboluşu tüm Türkiye'yi ayağa kaldırmıştı. Günlerce süren aramaların ardından Gültekin'in cesedi ormanlık bir alanda varil içinde yakılmış halde bulunmuştu. Onun ölümü sadece bir cinayet vakası olarak kalmadı. Aynı zamanda Türkiye'de kadına yönelik şiddete karşı tepkilerin büyümesine neden oldu. Daha önce adı duyulmamış olsa da 2014 yılında kaybolan Hüseyin Okumuşoğlu'nun 2025'te derin dondurucuda bulunan cesedi de kamuoyunu derinden etkileyen bir başka vakaydı. Bu olayda 11 yıl boyunca haber alınamayan bir insanın bir apartman dairesinde parçalanmış halde bulunması uzun süre konuşulmuş ve soruşturma halen devam etmektedir. Tüm bu yaşananlar kayıpların sadece bireysel değil, toplumsal bir travmaya dönüşebileceğini bir kez daha gözler önüne sermektedir.